Bugün için bu arkadaşların burada beklemesine gerek yok. Siz arkadaşları uyarırsanız meydan çevresindeki yerlere gidebilirler.
Şimdi ben
Yalnız adliye meydanda herhangi bir basın açıklaması veya toplumsal faaliyete izin vermeyeceğiz.
öğrencilerin bu haklı taleplerini, kendi fikirlerini beyan etme imkanlarını ve bunu açıklama imkanları, anayasal hakları, nasıl davranacaklar? O öğrenciler karar verecekler. Biz de o kararlarında öğrencilerin mağdur olmaması, kimsenin sağlığına da bir şey olmaması için e, burada bulunuyoruz.
Bugün için dediğim gibi burada bir yasaklama kararı var.
Böyle bir yasaklama kararı var diyorsunuz. Bu yasaklama kararının gerekçesi nedir? Avukat arkadaşlarla onu konuşur, görüşür. Lebelep kongrelere müsaade edenler açık havada insanların dertlerini, meramlarını anlatmalarına müsaade etmiyorlar. Biliyorsunuz öğrenciler orada bir pankartı yerden alıp kaldırırken tam kastı aşan bir şekilde ve e, inatla orada bir hakaret üretilmeye çalışıldı. Hakaret yaratılmaya çalışıldı. Halbuki o pankartı yerden alan arkadaşlar şu anda gözaltındalar, tutuklular, ev hapsindeler ve onların burada davası var. Burada asıl suç olmayan bir şeyi varmış gibi gösterip halkı kin ve düşmanlığa sevk eden, bu haberleri yapan, bu tahriki yapan kişilerdir.